Merhabalar, ben Burak Onur Erdem. Devlet Çoksesli Korosu'nun şefiyim. Bir konser salonunu Michelin yıldızlı bir restoran gibi düşünelim. Restoranda bizim önümüze gelen o ödüllü yemek, bizim dünyamızda da konser performansı, ortaya çıkan senfonik eser. Yüzlerce profesyonel müzisyenin katıldığı ve ortaya çıkarttığı o eserin arkasında ne var, mutfakta ne var? Bizim için provalar var. Beethoven, Bach, Mozart gibi bestecilerin başyapıtlarını ortaya çıkartmak için yüzlerce müzisyen bir araya geliyor ve provalar yapıyorlar. Peki bu süreçte şef ne yapıyor? Bize en çok gelen sorulardan bir tanesi budur. Şef ne yapar? Siz çıkıp elinizi kolunuzu kaldırmasanız o müzisyenler o eserleri seslendiremez mi? Tabii ki orkestrada çalar, koroda söyler ama nasıl söyler? Bir futbol takımının teknik direktörünü saha kenarında ne yaptığını izliyoruz ve o aslında yapılan işin sadece bir parçası. Bizim için de konser süresince sahnede yaptığımız işimizin sadece bir parçası. Onun öncesi provalar, antrenmanlar, oyuncuların motivasyonu, takımın kurulması, strateji, bunların hepsi çok önemli. O yüzden bir şefin en iyi yapması gereken şey yöneteceği eseri, müziği en iyi şekilde öğrenmek, iyi bilmek, hedefini bilmek ve o hedefe hangi yollardan gidebileceğini kestirmek. Çünkü düşünün, ben her gün yetmiş profesyonel müzisyenle çalışıyorum. yetmiş profesyonel müzisyenin her birisinin zamanları çok değerli. Eğer provamda bir dakika kaybedersem o bir dakika yetmiş kişiden yetmiş dakika eder. Bir yılda on beş tam günlük insan ömrü potansiyelini kaybetmiş, çürütmüş olurum. O yüzden zaman verimliliği ve yaptığımız işi iyi bilmek burada çok önemli. Gelin birlikte dünyanın en etkili müzisyenlerini, en iyi orkestra şeflerini inceleyelim. Onlar provalarında ne yapıyorlar ki en mükemmel sonuçları ortaya koyuyorlar? Örneğin Gustavo Dudamel nasıl ilham veriyor? Andris Nelsons nasıl hakimiyetle provayı yönetiyor? Valeri Gergiev zamanı nasıl verimli kullanıyor? Herbert von Karajan nasıl kendisi dinleyerek tüm orkestrayı birbirini dinleyen bir oda müziği topluluğu haline getiriyor? Dünyalarımız çok farklı değil. İş dünyası, organizasyonlar, sanat dünyası. Aslında hepimiz aynı işi yapıyoruz. Nasıl Mariss Jansons en doğru iletişimle, samimiyetle ilişki kurabiliyor orkestrayla? Hayatlarımızda aradığımız çok sesliliği, çeşitliliği gelin birlikte keşfedelim.